Bordo Maviler onlardan çok şey bekliyor. Ama onlar da futbolculuk kariyerleri için önemli bir adım. Hem Sezer için hem Mehmet Çakır için.
Kesinlikle. Hem de Trabzonspor'un böyle bir sezonunda Trabzonspor gelmiş olmak çok önemli.
Evet. Hakem avantaja bıraktı. Quaresma vuruyor ve mükemmel gol! Mükemmel bir gol Quaresma'dan. Dakika 29. Skor 2-0 oldu. Beklenmedik bir anda öylesine güzel vuruyor ki topa. Quaresma top üst direğin içine çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Beşiktaş 2, Trabzonspor 0. Bu golü tekrar tekrar izleyeceğiz. Şenol Güneş golün hemen sonrasında çok üzüntülü, kuşku yok ki. İşte hakem Cüneyt Çakır bu pozisyonda avantaja bıraktı. Quaresma Onur'un bakışları arasında topu böyle ağlara gönderdi.
Şimdi buradaki bu vuruş öncesinde de Almeida'nın pozisyonu da çok önemli. Almeida orada olmamış olsa savunma topu çok daha rahat kontrol edecek ya da rahat uzaklaştıracak. Almeida bir pivot santfor pozisyonunda stoperleri rahatsız ediyor.